Yeni bir vlogdan daha selamlar herkese. Çok mu bağırdım bilmiyorum. Bugün çiğ köfteci Ali Usta'ya gidiyoruz. Hangi durakta ineceğim hakkında hiçbir fikrim yok. Marmaray'a binince bakacağım hangi durakta inmem gerektiğine. Çok merak ediyordum. Hiç gitmedim ha. Ta iki bin on yedide ünlü olmuştu. Bakalım biz de görelim Ali Usta'yı. İnşallah ama bugün pazar görebilirim. Bu arada eski gözlüğü takıyorum gördüğünüz gibi. Yeni gözlük var ya, dün cumartesiydi. Bir başımı ağrıttı, bir başımı ağrıttı, anlatamam. O yüzden eski gözlüğü taktım. Yeni gözlüğü kesin değiştirmem lazım. O kadar para verdim abi. Halen daha eski gözlüğü takıyorum. Şu gözlükçüler bilmiyorum ya. Artık şu gözlüğe kusursuz bir ayar gelmesi lazım. Hani tek seferde keşke alabilsem gözlüğü. Milli taşıtımız, ulaşım aracımız trene gidiyorum. En sevdiğim araçtır kendisi. Bu arada kahvaltı da yapmadım. Çiğ köfteyle kahvaltı yapılır mı göreceğiz. Çünkü geç uyandım. Bugün de pazar. Geç gitmek istemiyorum. Oraya çok kalabalık olur. Kahvaltıyı mecbur çiğ köfteyle açacağız gibi. Belki bir yer bulursam kahvaltı ederim de bakalım. Arkadaşlar şurada bariyerler var. Bakın bu bariyerler ne işe yarıyor bilen var mı? Çok saçma değil mi? Hani bizim tarafta olsa neyse diyeceğim. Trenin tarafına geçmesin diye yapılmış ama ters tarafa yapılmış gibi. Çok garip. Motorcu dostu bariyerlere benziyor yani. Arkadaşlar buraya herhalde on sene önce falan en son geldim ya. Çok güzel, çekmek istedim özellikle. Şimdi yolu da bilmiyorum. Sirkeci'de indim ama ben denizin üstünde gösteriyor. Herhalde burada çekmiyor. Navigasyona bakayım da nereden gideceğim hakkında hiçbir fikrim yok. Belki video bile doğru dürüst çekemem gidene kadar. Gitmem gereken yeri buldum. Şu ara sokakta bir yerde ama dur bakalım nasıl gideceğiz. Navigasyon da bir yandan sağ sol diyor da yakınmış ha. Sirkeci'den indim hemen şeyde ara sokakta sağda dediler. İlk defa geliyorum. Ama ara sokak da harbi ara sokak ha. Çok yabancı var ya, aşırı yabancı var. Aa, eskisi kadar şey yok mu yoksa? Sıra yok herhalde. Bakalım izin isteyeyim de öyle çekeyim. Kolay gelsin Ali Usta.
Sağ ol abi.
Nasılsın?
Allah razı olsun. Sen nasılsın?
Bir dürüm alacaktım.
Acı.
Acı olmasın.
İyisin.
İyiyim, sağ ol, sen nasılsın?
Sağ olasın.
Video çekebilir miyim hazırlarken?
Tabii tabii buyurun.
Tamam.
Rica ederim, ne demek, olur mu öyle şey bak. Oldu mu?
Oldu oldu, teşekkür ederim.
Nar ekşisi.
Olsun.
Bak oraya.
Limon da olsun.
Limon yap usta.
Evet.
Ee, aleykümselam hocam, nasılsın?
Çok teşekkürler.
Neredesin be?
Çocuk adamdan dürüm aldım. Çocuk adam demiyor artık, bir de çok sakinmiş ya artık. Nerede gidip yesem bilmiyorum. Buraya da ilk defa geldiğim için. Yani hadi o Sirkeci'den inmiştim daha önce de. Ha gerçi kuzenim bir kere burada telefon alışverişi yapmıştı. Çay içmiştik, evet. Artık eskisi gibi ne sinirli ne de şey, çocuk adam demiyor. Ne tarafta yesem bilmiyorum. Burası çok güzel bir yer. Elimde dürümle, dürümü gezdiriyorum. İstanbul turu. <laughs> Evet arkadaşlar yedim, karnım doydu. Şimdi yorum yapacağım. Biraz da öylesine yürüyeyim dedim. Direkt dönmeyeyim dedim. Bari bilmediğim yere doğru dümdüz gidiyorum. Kapalı çarşıya doğru. Ya şöyle demek istiyorum. Gelmeden önce bir yorumlara baktım da çiğ köftesi abartılmış falan, güzel değil falan filan. Tabii abartıldığı kadar var mıdır yok mudur bir şey diyemem ama yine lezzetliydi yani. Benim babam evde de aşçı mesela, evde çiğ köfte yapıyor. Herkes çok beğenir tane tane. Ona yakındı yani. Şey olarak beğendim. Lezzet olarak ona yakınını çok beğendim. Burada şeyler var böyle simitin içine Nutella süren dayılar var. Bulursam onu da deneyeceğim. Rastgele yürüyorum kapalı çarşıya doğru. Böyle bir yerdeyim bakın.
Ya çiğ köftesi güzeldi. Fazla yorum yapmak istemiyorum. Sadece adam bug'ını bulmuş gibi bir şey yani. İnsanlara kötü davranıp daha çok müşteriye ulaşmanın bug'ını falan bulmuş. Şaka yaparsın tamam belli bir yere kadar ama bazen çok abartıyorlar bence. Yani kötü diyemem. Bence eğlenceli birisi yani. Yolun ortasında yürüyorum. Şimdi de kaldırıma geçeceğim. Çok kalabalık yani. Millet de yolun ortasında. Çiğ köfte seksendi dürüm. Ayran da yirmi liraydı. Yani toplam yüz lira. Bu fiyata göre İstanbul'da yani böyle bir mekanda ayranla beraber seksen olsaydı tam on numara fiyat derdim. Ama yüz lira bir tık fazla gibime geldi. O yirmi lira çok fark ediyor işte. Ayranı da almayı unutmuştum bu arada. Döndüm ayranı aldım. O sıra içeride yer boşalmıştı. Orada hemen yedim. Daha güzel oldu işte. Tekrar gelip alır mıyım özellikle? Yok yani Ali Usta'yı görmek için gelinir. Türkiye İş Bankası Müzesi. Çiğ köftesi boldu yani, güzeldi. Burası Eminönü Meydan muhtemelen. Acaba şey göreceğiz mi? Ebo var ya <laughs> buralardaydı ya eskiden hani. Öyle biliyorum yani. Yeni Cami. Eminönü Yeni Cami. bin beş yüzlerden bahsediyor lan. Ta o zaman yapılmış. Evet buradan bence daha ileri gitmeyeyim. İlerisi o köprü var ya işte. Sahil falan var. Gerek yok, döneyim bence. yüz lira olmasının sebebi de marka değeri işte. Hani kötülemiyorum aslında. Kendi fikrimi belirtiyorum. Genel olarak bir sorun yok diyorum. Şimdi dönüyoruz arkadaşlar. Tren istasyonuna doğru geri dönüyoruz. Şimdi yerin kim bilir kaç katına ineceğiz. Bayağı çıktım yani gelirken. O yüzden videoyu başlatmadım. Telefon bile çekmiyordu. En son Tuzla'ya gittiğimde iki yüz lira vardı. kırk lira kaldı lan. İçiyor resmen bu Marmaray. Evet, uykum geldi ya resmen. Harbiden trende uykum geldi ya. Çok uzun sürdü yol. Keşke işte trafik olmasa da araba, motor vesaire gidebilsek. İyi, yapılacaklar listemden bir şey daha silmiş oldum. Güzel bir vlog da oldu bence. Ali Usta'yı da gerçekte görmek ayrı bir güzeldi. Çekim izni verdiği için de kendisine ayrıca teşekkür ediyorum. Gerçekten özünde kibar bir insan ama konsepti gereği şey yapıyor. Ters davranıyor. Ben onu anladım. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Bir sonraki vloglardan erken şekilde haberdar olmak için de ücretsiz şekilde abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.